Bugün A yüz birden almış olduğum thull Gaming direksiyon setinden memnun muyum değil miyim? Sizlere onu aktaracağım. Bayağı uzun süre oldu. İlk piyasaya çıktığından beri alıp kullanan biriyim. Kanalımda videoları var. Kutu açılımından tutup kurulumundan Forza kurulumuna kadar, Assetto Corsa ve E T S iki kurulumlarına kadar her şey mevcut. Direksiyonun yazılım update'inden tutun, mobil uygulamasından direksiyonun sertliğini vesaire ayarlayabildiğiniz her ayar benim kanalımda mevcut. Şu anda burada ise memnun olup olmadığımı sizlere aktaracağım. Gayet memnunum arkadaşlar. Direksiyonu sert diyen arkadaşlar var. Benim dört yaşında üç yaşındaki yeğenlerim oynuyor. Bakın parmağımla dahi çevirebiliyorum şu anda. Anlık olarak ekrandaki reaksiyonu da görebiliyorsunuz. Ölü bölgesi yok. Anlık ekranda birebir aynı şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Direksiyonlar, e, vitesler vesaire, gazı pedalı, her şeyi tepkimesi çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim. Buradaki sürtünmeden, dişli çarkındaki sürtünmeden rahatsızsanız kayışlı bir model almanız gerekiyor. O da size yaklaşık yirmi beş otuz bin liraya mal olacaktır. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya kuvvet geri beslemesi olan, force feedback'i olan bir direksiyon bulmanız gerçekten çok zor. Tavsiyem almanız yönünde olacaktır. Daha fazlası için kanalı takip etmeyi ve kanaldaki videolarımızı izlemeyi unutmayın.